Esselamu aleyküm değerli dostlar. Bugün sizlerle Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış, adeta bir ahlak ve ilim anıtı olan mübarek bir zatı Mehmet Emin Tokadi Hazretlerini anacağız. Onun hayatı bizlere tevazunun, samimiyetin ve Allah aşkının en güzel örneklerinden birini sunuyor. Gelin, bu maneviyat yolculuğuna birlikte çıkalım. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri kimdir? 1679 yılında Tokat'ta dünyaya gelen bu büyük Allah dostu, ismiyle müsemma, emin bir kul olarak yaşamıştır. Tokadi nispesini doğduğu şehirden almıştır. Daha küçücük bir çocukken ilme karşı içinde sönmeyen bir ateş yanıyordu. Zekası ve öğrenme arzusu o kadar fazlaydı ki, memleketi Tokat'ta aldığı ilk eğitim ona yetmedi. Kalbindeki ilim aşkı onu yolların ve ilmin merkezi olan İstanbul'a çekti. İstanbul'a geldiğinde dönemin en büyük medreselerinde diz çöktü. Tefsir, hadis, fıkıh gibi zahiri ilimlerde derinleşti. Ancak o biliyordu ki bilgi tek başına yeterli değildi. Kalbin de ilimle birlikte pişmesi, olgunlaşması gerekiyordu. İşte bu arayış onu tasavvufun nurlu kapısına getirdi. Nakşibendi yolunun büyüklerinden feyz alarak manevi yolculuğuna başladı. Onun için tasavvuf, şatafattan, gösterişten uzak, sessiz ve derinden yaşanan bir kulluktu. En çok üzerinde durduğu üç şey vardı. İhlas, yani samimiyet, edep ve nefis terbiyesi. Şöhretten bir veba gibi kaçınır, insanlara asla yukarıdan bakmaz, her yaratılana şefkat ve merhametle yaklaşırdı. İstanbul'daki hayatı hem bir öğretmen hem de bir rehber olarak geçti. Bir yandan medreselerde dersler verirken, diğer yandan sohbetleriyle gönüllere dokunuyordu. Alimler, öğrenciler, esnaf, halktan kim olursa olsun, onun sohbet halkasına katılanlar manevi bir huzur bulurdu. Üslubu çok sadeydi ama sözleri doğrudan kalbe işlerdi. İnsanlara hep şunu hatırlatırdı. Önce kendini tanı, sonra Rabbini tanırsın. Dünya sevgisinin kalbi nasıl kararttığını, asıl zenginliğin makamda, malda, mülkte değil, Allah'a yakın olmakta gizli olduğunu anlatırdı. Onun en hayranlık uyandıran vasfı ise sahip olduğu derin tevazuydu. O kadar büyük bir ilme sahipti ki, zamanının alimleri ona hürmet ederdi. Ama o kendisini daima sıradan bir kul, bir hiç olarak görürdü. Övülmekten, yüceltilmekten hiç hoşlanmazdı. Sadece anlattıklarıyla değil, yaşadıklarıyla da bir örnekti. Az konuşur, çok düşünür, her anını tefekkürle geçirirdi. Yediği lokmanın helal olmasına son derece dikkat eder, bir karıncayı bile incitmekten çekinirdi. Öğrencilerine verdiği en büyük nasihat, hayatının özeti gibiydi. İlim amel ile süslenmezse sahibine sadece bir yük olur.
Yani bildiklerinle amel etmiyorsan, o bilginin sana hiçbir faydası yoktur. 1845 yılında bu fani dünyadan göçüp Rabbine kavuştuğunda ardında ne saraylar ne de hazineler bıraktı. Onun mirası tertemiz bir isim, yetiştirdiği pırıl pırıl talebeler ve asırlar geçse de eskimeyen hikmetli sözlerdi. Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin hayatı, bizlere gerçek büyüklüğün parada, pulda, şanda, şöhrette olmadığını, asıl büyüklüğün Allah'a samimi bir kul olmakta ve güzel ahlakta saklı olduğunu fısıldar. Rabbim onun yolundan gitmeyi, ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere de nasip eylesin. Bu değerli anma yolculuğunda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamını isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.